Musa Yıldız, Berkecan Gündüz, Hayvansever Vedat, Sedat Kaya, Baran Dalgın. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazdım yeterlidir. Geçelim. Bak bak bak, kar yağdıya bak. Kanatları geldi arkadaşlar bu arada. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bu arada selamun aleyküm. Kusuruma bakmayın. Biraz kafam dağınık. Kalktı şampiyon kalktı. Sabunları da görüyor musun? Baba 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 baba. Hediye gelen sabunlardan bu arkadaşlar bu arada. Şu da erkeği. Benim Araplar. Oğlum posta sabunu gelmedi abi. Nerede o kuş?
Hatırlamıyorum. Gö- görmedim. En son çatıya gitti de.
Allah Allah.
Yerde mi? Yerde de yok. Beş öyle bir...
Bugün hiç de mutlu değilim arkadaşlar. Yani tabii ki Allah daha beterinden saklasın da. Ama canım yanıyor. Şimdi biliyorsunuz ki yaklaşık üç ay mı desem, dört mü desem tam olarak kafamda şu an kurgulayamıyorum. Bir çift fitilli aldık arkadaşlar. Kuşlar güzeldi. Gerçekten bir emek sonucu biz bu kuşları aldık.
Allah.
Yani bir emek sonucu gerçekten biz bu kuşları aldık. Çok da emek verdik. Yavrularını aldık.
Kesin.
Yavrularını aldık. Tabii şu an yavruları size göstermedim, biliyorum. Onun da videosu gelecek. Zaten bir tek yavruları kaldı. Dişi ve erkeği kaybettik arkadaşlar. Gel. Şu kuş da beni verem kanser etti arkadaşlar bu arada. Onu da burada belirteyim. Zaten şu an kuşlarımı kaybetmişim. Baya bir Emir onu bugün yakalarım.
O değil ki ama.
O.
Bu elimi atsam yakalardım ha.
O.
Ne diyordum? Kafam darmadağın. Sabunim de gelmedi. Posta sabuni de gelmedi. Abi ne oluyor ya? Benim kuşlara ne oluyor ya? En güzel kuşlarım gitti. Konuşmakta bile zorluk çekiyorum. Böyle bir şey olamaz ya. O kadar emek verdim ya. Nasıl olur ya? Nasıl ölürler? Allah aşkına ya. Dün sapasağlam kuşlar, hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Yavrularına bakıyorlar, zımba gibiler. Sabah bir kalktım, her ikisinin de yerlerinde öyle bir vaziyette buldum. Gel kızım gel gel gel. Yani siz biliyorsunuz ben bu kuşlara ne kadar emek veriyorum. Onlar için ne kadar çabalıyorum. Abi sabuni posta ne oldu ya? Bir saattir gitti gelmedi ya. Evet arkadaşlar, sizler için ölü bedenlerini yerlerinden bile, yavrularından bile ayırmadım şu an. Size göstermek için. Gelsene biraz yakına ya. Şu eşek sıpalarını bir çekelim ya. Bu arada yavrularımı da artık yavaş yavaş çatıya çıkardım arkadaşlar. Onları da artık ufaktan ufaktan uçuruyorum.
Bir filo işine girdik. Bir keyif alamadık ya. Tam böyle her şey güzel giderken kuşlarımızı uçurmaya başlamıştık. Güzel şeyler yapıyorduk. Tam böyle artık diyordum olacak artık, istediğim olacak diyordum. Ama bir baktık kuşlarımız gitmiş. Kuşları bir göstereyim size arkadaşlar. Bir siz de görün. Neden bıraktınız beni olur? He? He oğlum. Neden bıraktınız beni? Fedicik. Fedicik kalk. Gidin. Ay la çıkar komiktir ya vallahi. Sizi yine trollemişimdir arkadaşlar maşallah. <laughs> Vallahi çok güzel trollemişimdir. Babayı bırakma, tamam mı oğluşum? Ee, biz ne yaptık bugün? Herkesi trolledik değil mi? Bilmiyorum iyi rol yapabildik mi? <laughs> Ama güzeldi. Aslan parçam benim. Babasının gülü. He? Babayla beraber bugün herkesi trolledik mi? Heppo. He? Cisok. Aslan parçam. Eşektir. Şimdi Emiro'yu neden kameranın arkasına geçirdik arkadaşlar? Emir oynayamadı maalesef ki. <laughs> Yapamadı.
A- arkadaşlar ben önündeyim mesela, kameranın önündeyim, amcam arkadan bakıyor. Böyle yapıyor. Soru soruyor. Sonra böyle gülüyor. Ben de kendimi bırakıyorum. Yapacağım bir şey yok.
Kameranın arkasında şimdi anlaştık arkadaşlar. Daha videoya geçmeden önce Emir dedi ki bana bir şey sorma. Eğer bana bir şey sorarsan <laughs> gülerim ve her şey bozulur.
Sorarsa gülerim.
Ben de dedim o zaman tamam, bütün koordinasyon bende. İnşallah rolümü iyi yapmışımdır. Bugün de böyle bir video yapmak istedik arkadaşlar. Allah yokluklarını yaşattırmasın bize. Hiçbir kuşumuzun, hiçbir evladımızın. Ne bizim ne de sizin arkadaşlar. Gerçekten biz bu canlılara çok emek veriyoruz. Ve e, Birisini kaybettiğimiz zaman o gün Allah sizi inandırsın uyuyamıyorum, o kadar söyleyeyim sizlere. Sabaha kadar onu düşünüyorum. İşte ben böyle oldu, şöyle oldu falan filan derken gerçekten bayağı bir üzülüyorum. Yani e, ne benim ne de sizin, Allah hiçbir şekilde kuşlarınızın yokluğunu yaşattırmasın. Ne kuşlarınızın ne diğer hayvanlarınızın arkadaşlar. Çok emek sa- sarf ediyoruz biz bu hayvanlara, bu canlılara. Yani ben bunları maddi olarak görmüyorum arkadaşlar. Mesela bazı arkadaşlarımız bunları ticaret, ticari olarak besliyorlar mesela. Ama ben gerçekten severek bu işi yapmaya çalışıyorum. Şimdiye kadar bir tane dahi kuş satmışlığım yoktur. Satmayı da düşünmüyorum. Ya ben bunu seviyorum ya. Bunu, bunlarla ne bileyim yemlerken, onlarla konuşurken, sohbet ederken, muhabbet ederken, gülerken, yanıma geldiklerinde, elime konduklarında, omuzuma konduklarında ben bununla mutlu oluyorum. Bu mutluluk bence e, milyonlara değişilmez. Ben, ben kendi şahsi e, düşüncemi söyleyeyim. Benim için öyle.
Bir de şunun tatlılığına bakın şunun şunun.
Evet, bugün biliyorum <laughs> videonun sonuna kadar hepiniz üzüleceksiniz. Ama gerçekten kusuruma bakmayın. Şimdi <laughs> videoyu bitirmeden önce sizden özür diliyorum.
Yakaladım.
Şu eşeği de son bir görelim. Arkadaşlar biraz kameramız artık sıkıntı yaşıyoruz şu an kamerada.
Bir git lan.
Ee, siparişimizi verdik. Allah'ın izniyle kameramız gelecek. Karam-, kameramız geldiğinde çok daha güzel videolar çekmeye çalışacağız sizler için. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Takla atıyor ama takla attı.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sen oyuncusun.